Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Süper Loto çekilişimize hoş geldiniz. Çekilişe geçmeden önce sizlere bir haberimiz var. Milli Piyango yılbaşı özel çekilişinde büyük ikramiyemiz 120 milyon, toplam ikramiyemiz de 670 milyon lira. Biletlere en yakın bayinizden, marketlerden ve Milli Piyango Online.com sayfasından ulaşabilirsiniz. Tükenmeden alın, şansınızı kaçırmayın. Değerli izleyenler, bu arada yarın akşam saatlerimiz 23'ü gösterdiğinde Kanal D ekranlarında yılbaşı özel çekiliş heyecanıyla da sizlerle buluşuyor olacağız. Bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam Süper Loto çekilişimize özel 60 adet top şeffaf tüpte yerini aldı. Toplar çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, çekilişimize geçmeden bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. 60 adet top içerisinden makinemiz sizler için 6 şanslı numara belirleyecek. Ve büyük ikramiyeyi kazanmak için bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Bu akşam Süper Loto çekilişimizde 60 top içerisinden 6 şanslı numarayı doğru bilirseniz kazanacağınız büyük ikramiye 102 milyon 870 bin 758 TL'dir. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Bizler de sizler gibi heyecanla bekliyoruz. Ve şu anda stüdyoda saatler 21.32'yi gösteriyor. Süper Loto çekilişimizi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, toplarımız makinemizin içerisine girdi. Ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekilişimiz el değmeden gerçekleşecek.
Büyük ikramiye kazanmak için 60 top içerisinden birazdan makine sizler için 6 şanslı numarayı belirliyor olacak. İlk şanslı numaramız 33. Değerli izleyenler, bu arada tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil Milli Piyango TV YouTube ve Milli Piyango Online.com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. İkinci şanslı numaramız geliyor. 11 ikinci şanslı numaramız. Evet, bu arada şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Süper Loto çekilişi heyecanı devam ediyor. Saatler 21.34 şu anda stüdyomuzda. Büyük ikramiyeyi kazanmak için makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numaramız 6. Dördüncü numaramız geliyor. 35 numara dördüncü numaramız. Değerli izleyenler, bu arada çoklu çekiliş seçeneğini işaretleyerek birden fazla çekilişe katılabilir ve böylece şansınızı da artırabilirsiniz. Saatler 21.35. Milli Piyango TV YouTube sayfasında şu anda canlı yayındayız. Büyük ikramiye kazanmak için Süper Loto çekilişimizin son iki numarasını bekliyoruz. 47. Beşinci şanslı numaramız. Bir şanslı numaramız kaldı. Büyük ikramiyeyi tekrar edeyim sizlere. 102.870.758 TL büyük ikramiyemiz. Ve son şanslı numaramız 58. Evet, Süper Loto çekilişimizin kazanan numaraları şu şekildedir. 6, 11, 33, 35, 47 ve 58 numara. Bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde büyük ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Çekiliş heyetimize de teşekkür ediyoruz. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Değerli izleyenler, bizler Şans Merkezi kapılarımızı sizlere tekrar açtık. Sizler de bizimle çekiliş heyecanı stüdyomuzda yaşamak isterseniz www.sisalsans.com adresine girip seyirci ol formunu doldurmanız ve 18 yaşında geçmiş olmanız gerekiyor. Süper Loto çekilişi heyecanımız her salı, perşembe ve pazar günleri saatler 21.30'u gösterdiğinde gerçekleşiyor.
Evet, tekrar tabii ki yılbaşı özel çekilişimizle de yarın akşam saatlerimiz 23'ü gösterdiğinde Kanal D ekranlarında sizlerle buluşuyor olacağız. Tekrar görüşünceye dek efendim. Hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.